Bakır kabın içinde fındık, fıstık, bilimum kuru yemişle süslü bolluğun, bereketin simgesi aşure. Sadece o bakır kapta değil, üzerlerine konulan kaşıklarla yemeğe hazır plastik kaselerin içinde de aşure vardı. Ay yıldızlı aşure kazanı da baş köşedeydi. Görüntüler İstanbul'daki tarihi Mısır Çarşısı'ndan. Malum Muharrem ayının onuncu gününde evlerde bereket, birlik, beraberliğin ve paylaşımın simgesi aşure pişirilip dağıtılır. Bu gelenek İstanbul'un simgelerinden Mısır Çarşısı'nda da yıllardır yaşatılıyor.
Herkes ayın Muharrem'in onunda burada etkinlik olacağını biliyor artık. E, bu yirmi yedinci sene.
Bu yıl da öyle oldu. Önce dua edildi, sonra aşure kaseleri tek tek dağıtıldı.
Kazan olaraktan bir yedi sekiz kazan gibi oluyor. Kaplardan da zannediyorum bu sene yedi bin veya sekiz bin tane yapıldı.
Her bir kasenin anlamı büyüktü.
Bolluk demek, bereket demek, paylaşmak demek.
Birleştirmek, herkesi bir araya getirmek demek.
Aynen öyle oldu. Birbirini tanımayan onlarca insan aşure sırasında buluştu. Kimi bir tane, kimi de eş dost için kutuyla aldı. Kaselerdeki aşureler soğuktu.
Çok güzel.
Aşure sıcak mı yenir, soğuk mu?
Şimdi şöyle, sıcak yiyenler de var, soğuk. Genelde soğuk yiyorlar ama ben sıcak seviyorum.
Sıcak sevenler de unutulmadı. Kaynayan aşure kazanından kepçe kepçe aşure dağıtıldı.
Daha lezzetli olur, daha ballı ballı olur. Böyle alttan kaynıyor, biz sıcağını sıcağı böyle dağıtıyor. Vatandaşlarımız, halkımız böyle sıcak daha çok se- seviyor, daha lezzetli oluyor.
Soğuk veya sıcak hiç fark etmedi. Hepsi afiyetle tüketildi.
Gayet çok güzel, çok seviyorum.
Çok beğendim, çok güzel.
Siz bu sene yaptınız mı?
Ben yapacağım inşallah.
Peki kim güzel aşure yapar?
İkimiz de güzel yaparız.
Biz de daha başlamadık. Allah'ın izniyle bugünden sonra başlayacağız.
Bu sene henüz yapmadık. İlk defa burada tadacağız bakalım. Biz de ona göre e, tüyoları buradan alacağız.
Sizin evde aşure tenceresi kaynayacak mı?
Tabii mutlaka. Her sene yaparım.
Tabii ki doğru e, ürünleri ve doğru zamanla koyarsanız on numara on kalite bir <laughs> afiyetle yiyeceğiniz ürün orta elde etmiş olursunuz.
Doğru ürün ve kalite söz konusu olunca bu sene aşure tencereleri pahalı kaynayacak gibi.
Çünkü e, ürün bulmakta zorlanıyoruz, kaliteli ürün bulmakta zorlanıyoruz. Malum piyasa şartları.
Aşurenin temel malzemeleri geçen seneye göre yaklaşık yüzde elli zamlı. Aşurelik buğdayın kilosu altmış beş, özel aşurelik nohutun kilosu seksen beş, fasulyenin kilosu ise yüz on lira.
Olsun, az olsun ama olsun mutlaka yani.
Özellikle yani ben yapıyorum.
Allah kabul etsin.
Bu bizim geleneğimiz. Hani onun için yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Kişinin imkanları ölçüsünde ilave yapabilirler. Ama aşurenin zaten temel adı o. Ne varsa o çorbada olacak yani.
Valla biraz pahalı ama yani yapacağız. Onun bereketi de içinde. Yapacağız.
Peki annenin yaptığı aşure mi güzel acaba bu mu?
Anneminki.
Peki sizinkinin sırrı nedir?
Ya bütün bakliyatları koyuyoruz. Şekeri biraz az tutuyoruz. Yani herkes büyüklerimizi yiyebilsin diye. Öyle.
Peki şimdiden Allah kabul etsin o zaman.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sizin aşurenin sırrı nedir?
El emeğim, sevgim, ona koyduğum sevgim, eşim.
Ben. Evet.
Peki eşiniz mi güzel yapıyor acaba bu elinizdeki mi güzel?
Ee, eşimden daha güzel yapanını görmedim, göremem de, mümkün değil. otuz yedi yıllık evlilik hep aynı güzellikte, hiç solmadı.